Esselamu Aleyküm. Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye'ye Derviş Derneği hayır sahiplerimize selamlar olsun inşallah. Kıymetli Derviş Derneği hayır sahiplerimiz, bildiğiniz üzere sizlerin adına Afrika kıtasının değişik ülkelerinde, bugün de Sudan ülkesinde su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Rabbim sizlerden razı ve hoşnut olsun. Şu an Sudan ülkesinin Elübey şehrinde bir caminin bahçesinde inşallah Teala Mus'ab bin Umeyr su kuyusunu hizmet açacağız. Sebep vesile onlardan, hayır sahiplerimizden Rabbim razı ve hoşnut olsun inşallah. Görmüş olduğunuz bu mescit yaklaşık otuz yıldır hizmette, ancak suları yok. Onun için biz inşallah Teala sizlerin adına bu bahçeye bir su kuyusu açtırdık. Rabbim sizlerden razı ve hoşnut olsun. Şu an burada hava sıcaklığı kırk yedi derece. Bu vesileyle insanlar evlerinden öğlen vakti saat şu anda iki otuz dışarı çıkmıyor. Burada medresede okuyan bir, bir miktar bir kısım öğrencilerimize açılış yapıyoruz. İnşallah Teala Rabbim kıyamete kadar bu su kuyusu var oldukça, bu mescitte inşallah insanlar namaz kıldıkça onların abdestlerinden, namazlarından Rabbim sizleri, bizleri ve cümlemizi nasiplendirsin. Ahirete göç edenleriniz var ise Rabbim inşallah Teala bu su kuyusu sevabından, bu yavrularımızın dualarından, bu cami cemaatin dualarından hepimizi nasiplendirsin. Onların, bizlerin ve cümlemizin amel defterlerinin açık kalmasına sebep vesile olsun inşallah Teala. Hazreti Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh şifa çeşmesi biliyorsunuz. Hazreti Mus'ab bin Umeyr Mekke-i Mükerreme'de Mekke'nin en zengin ailesinin evladıydı. Yakışıklı, genç bir insandı. Fakat İslam dinini kabul ettikten sonra Medine-i Münevvere'ye göç etti ve kendisi o zenginliği, o saltanatı, o şaşafatı elinin tersiyle itti ve sallallahu aleyhi ve aleyhisselamla birlikte kırk yaşına kadar yaşadı ve kırk yaşında Uhud Savaşı'nda şehit oldu. Cennetle müjdelenen on ashab-ı kiramdan bir tanesidir. Şu anda hayır sahiplerimiz isminden okuyorum. Hüseyin Çalış, Zikriye Çay, Süleyman Ertaş, Başahan Kuşar altı hisse, Ali Feyzioğlu on hisse, Zeki Kikçi, Nurten Ekinci, Kübra Polat, İsmail Değirmenci, Muhsin Çiftçi, Fatma Çiftçi, Mehmet Kayıkçı, Mehmet Kayıkçı, Boran Çıtak, Mehmet Kasım Güler, Ali Güler, Şerife Güler, Esmani Celep, Hüseyin Güler, Hatice Usta, Serdar Ece, Meryem Deniz, Kadir Altıntaş, Adil, Adil Altıntaş, Kader Altıntaş, Hüseyin Dinger, Sultan Dinger, Melek Öztürk. Hayırsever sahibimiz on beş hisse. Fatma Üstün, İbrahim Şansal, Metin Yonar, Züleyha Sarı, Zeynep Uysal, Hüseyin Çalkaya, Gülizar Tozluyurt, Gülizar Tozluyurt, Gülizar Tozluyurt, merhum Cemal Borazan, merhum Saim Borazan, Emine Yanıkoğlu, Kasım Acar. Hayırsever sahibimiz Celalettin Gündem, Naime Gündem, Ömer Çakıroğlu, Hacer Çakıroğlu, Mehmet Yurdakul.
Mehmet Yurdagül, Yasin Kocatepe, Züleyha Sarı, Muhammed Kızılkaya, hayırsever, hayırsever, Ramazan Özkalem, Ramazan Özkalem, Mehmet Diken, Muhammed Gündoğdu, Muhammed Gündoğdu, Muhammed Gündoğdu, Mehmet Üstün, Mehmet Bey on hisse, hayırsever kardeşimiz dört hisse. Rabbim inşallah Teala bu kardeşlerimizi, kendilerini, bizleri, sizleri ve ahirete göç edenlerini inşallah Teala buradan hasıl olan sevaptan inşallah Teala sırat-ı müstakime binekler olsun, bineğimiz olsun, mizanlarını doldursun. Sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmana sebep vesile olsun inşallah Teala. Bu kusu, su kuyusu vesilesiyle hatalardan, kazalardan, belalardan, musibetlerden, hastalıklardan muhafaza eylesin inşallah Teala. Kuyumuz seksen bir metreden su çıktı. Rabbim sebep vesile olanlardan razı ve hoşnut olsun. İşte bu, işte bu, işte bu ya atfal. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu. Rabbim sizlerden razı ve hoşnut olsun. Sizler bu kardeşlerimi sevindirdiniz. Rabbim de sizleri sevindirsin inşallah. Bakınız kardeşim, kardeşlerimizin suyuna, suya nasıl kavuştuklarına seviniyorlar. İnşallah Teala bu vesileyle Rabbimiz de sizleri beklemediğiniz yerlerden en güzel, en mutlu haberler almayı nasip eylesin. İkram eylesin, ihsan eylesin. Bu su size yol olsun, yoldaş olsun. Zırh olsun, set olsun, şemsiye olsun. Allah'ımızın muhafazası altında olmanın sebep vesile olsun. Afrika'dan, Sudan'dan esselam.